Asgari ücreti gelince bir şahsımız kirası oluyor, doğalgaz oluyor, elektriği oluyor, suyu oluyor. Ne oluyor bu sefer? Yetişmiyor. Kira olduğuna dahil kira parasını kazanamıyor. Niye kazanamıyor? Çünkü şunu anlatmak istiyorum. Gelir kaynağı yok, iş mesafesi yok, iş sahası yok. Sanayi bölgeleri kitleşmiştir. Türkiye'mizde sanayi bölgesi Bursa'nın 154 tane sanayisi vardır. Ama tüm ihtiyaçlarımızı Bursa, İstanbul, İzmir karşılar. Bu bölge hariç koordinatörlüklerinde hiçbir kalkınma yapılmıyor yani. Kiracılar çok perişan durumda.
Asgari ücret kaç olmalı peki?
Asgari ücret en düşüğü 7 olması lazım.
Yaparlar mı 7?
Bilemedim 5. Yaparlar tabii, niye yapmasınlar?
Yaparlar diyorsun.
Yapması lazım çünkü kalkınması lazım şahısların. Kendi ona göre çarşıya pazara çıkması lazım. Evin ihtiyaçlarını karşılaması lazım. Kömürünü karşılaması lazım. Benim damat 200 ton kömür çıkartıyor Soma'da. 200 ton. 81 ile dağıtım yapılıyor kömür. Ama doğalgaz çok pahalı geliyor. Tüm bölgelerde, Erzincan'da, her bölgelerde doğalgazı İstanbul'da kapatıyorlar yani. Niye? Müteahhitler, taşeronlar getireceğiz diyorlar. Dolandırılıyor. Dolandırılma suçlarına dahil düşüyorlar. Yani doğalgaz olayına gelince asgari ücret yükselmesi lazım.
Bugün iki farklı sendika mesela teklif verdi. Birinin teklifi 3100, diğerinin teklifi 3900'dü. Sendikaların bu teklifleri yeterli mi?
Şimdi sendikalara gelince bunlar toplu sözleşmesi kapsamında eleman alıyorlar. Sözleşmeli kadrolu olarak çalışıyor.
Bunlar işçilerin haklarını korumak için varlar normalde.
Nasıl?
Sendikaların amacı budur değil mi? İşçilerin haklarını korumaktır.
Tabii haklarını korumaktır. Sosyal haklarını vermektir işçilerin. Kalkınsın o şahıs da ona göre çalışma yapıyor yani.
Peki 3100 ve 3900 mesela şu an dördüncü toplantıya kaldı asgari ücretin belirlenmesi ama bu teklifler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sendikaların bu teklifi vermesi adil mi?
Tabii ki adil. Vermesi lazım. Sendika anlaşmaya göre.
Az değil mi?
Az gelebilir tabii. Az gelebilir. Ama iş yükselmesi lazım asgari ücretin. Motorine zam geldi mesela yeni daha. Akaryakıta zam geldi. Tüpe, her şeyden önce zam geliyor. Zam kaynaklanıyor. Niye? Devletin bütçesine göre kalkınılıyor. Devlete göre yönleniliyor. Şahıslar çalışıyor. Ne yapsın işte çalışmayınca.
Devletin kaynağı mı yetersiz peki asgari ücreti artırmak için?
Asgari ücreti artırması için bir defa Çalışma Bakanlığı'ndan, Sosyal Çalışma Bakanlığı'ndan, bilemediniz koordinatörlüklerden İçişleri Bakanlığı'nca yayınlanması lazım. Şahıslar ona göre kalkınması lazım yani. Ona göre yönlenmesi lazım.
Şimdi yani aslında sormak istediğim şey şu. Kaynak yetersiz olduğu için mi? Hani devletin kasasıyla kalkınır dediniz ya.
Evet.
Asgari ücret neden? 7000 olmalı dediniz mesela.
Evet.
Olmazsa devletin kasası yetersiz olduğu için mi olmaz?
Tabii ki olmazsa ne olur?
Yoksa yaparlar mı?
Yaparlar. Yapılmazsa pasif düşer, elemanlar çalışmaz yani. Devletin kasası boş kalır.
Ama 5-6 maaş alan bürokratlar var mesela.
Evet, doğrudur.
Var, maaş alanlar var. Mesela ben 2 milyar 200, 2,5'a yakın maaş alıyorum.
5-6 yerden maaş alanlar var.
Onlar şimdi şöyle kendileri tedavi etmesi hastanelere gidiyorlar. Çift maaş olarak çalışıyorlar. Bir yerde çalışıyor, bir yerde emekli oluyor. Bir yerde çalışıyor, bir yerde emekli oluyor.
AKP'li bürokratlar var. Bir sürü vakfın, STK'nın yönetim kurulu üyeliğini de yapıyorlar aynı zamanda. Devletin kurumları da dahil olmak üzere birkaç farklı yerde maaş alıyorlar bu şekilde.
İşte bu olanaksız.
Ama yapıyorlar.
Fazla yapıyorlar işte, bu olmaması gereken bir konu. Bu olmaması gereken bir sonuçtur yani. O yanlış yani, ona katılmıyoruz.
Bir daha seçim olduğunda bu iktidara oy verir misiniz?
Tabii ki veririm.
Ama yine de buna verirsiniz buna.
Evet, aynen öyle.
Hala vereceksiniz yani. Gözünüz görmüyor.
Şimdi bak hanımefendi, ben şunu anlatmak istiyorum.
Ya kusura bakmayın, müdahil oldum ama yani hazmedemedim de söylediklerinizi onun için.
Estağfurullah. O doğrudur, kabul ediyorum. Şimdi
Yani şu durumda, şu ortamda hala doğruları gözünüz görmüyorsa yapacak bir şey yok yani.
sizin evet anlıyorum. Haklısınız. Doğrudur. Ben size katılıyorum. Şahıs isim konum değil.
Evet.
Her kişi olursa olsun seçimi kazanabilir yani.
Yani genelde Türkiye bu memleket meselesi, parti meselesi değil yani, memleket meselesi.
Tabii genel seçime göre. Evet. Genel seçim tabii, genel koordinatörlükten.
Bunu böyle objektif gözle görün. Memleket meselesi.
Evet doğrudur. Katılıyorum. Teşekkür ederim.
Anlatabildim mi?
Sağ olun.
Evet.
Hadi kolay gelsin. Kusura bakmayın yani.
Size sorayım.
Rica ederim, ne demek? Evet.
Sizce kimdir dış güçler? Dış güçler diye bir şey var mıdır?
Var, yani vardır tabii, biliyorsunuz Amerika'nın eş başkanı bizim Cumhurbaşkanımız. Oradan talimat alarak zaten başa geldi. Şu anda memleketin hali de ortada. Yani bu millet hala bunu görmüyorsa yapacak bir şey yok.
Hayır, partiyle hiç ilgisi yok yani gerçekten. Sabah kalkıyorsunuz zam, akşam kalkıyorsunuz zam yani.
Futbol takımı gibi parti tutuyorlar. Yani bir tutuyorlar, bir daha ondan ne olursa olsun memleketi batırıyor olsa bile hala vazgeçmiyorlar.
Evet. Hayır, onlar yandaşlar ya. Böyle geri kafalı adam. Bak biz ülkemiz, biz istiyoruz ki ben 20 tane ülke gezdim.
Memleketi daha önceleri de batırmışlar.
Bizim ülkemiz kadar böyle bir cennet bir ülke yok.
Daha öncelerki hepsi mezarda.
Ama maalesef yani gerçekten bitmiş yani.
Onlar mı gelip mezarda olmayanlar da var.
Şimdi yani 20 senede Erdoğan her gün şimdi sıkışmış.
Hangileri var? Kim geliyor? Yani bu çok mu güzel yönetiyor?
Her gün çıkıp diyor ki şöyle olacak, ekonomik böyle olacak, şu şeyler üstüne gideceğim.
Hayır. Oranın talimatıyla onun eş başkanı.
Falan. Hepsi yalan yani. Boş şeyler yani.
İşte siz bilmiyorsunuz.
Gerçekten boş yani. Böyle, bu kadar böyle bir şey olamaz yani.
Bir A Haber'i izliyorsunuz, dünyadan haberiniz yok.
Bak ben gitsin Putin'le bir kere ders alsın bak.
Zannediyorsunuz ki memleket güllük gülistan.
Putin'le ben daha yeni Rusya'da geldim. Putin'le ders alsın gerçekten yani. Böyle bir şey olmaz yani.
Hayır, biz her tarafı yani milli olduğumuz belli oldu.
Yani çok mağduruz yani.
Herkes pis.
Gerçekten mağduruz.
Yani ben her tarafı izliyorum. Hele bakalım ne diyorlar ne.
Her tarafı izlesen böyle konuşmazsın. Asıl
Ben izliyorum.
Nedir ya, ne söyledi?
Ben orayı da izliyorum, burayı da.
Canım benim bak, şeker hastasıyım, bir tane tahanlı pide 3,5 lira.
Yani
Emekli kadınım ve aç gidiyorum evime. Bu kadar
memleket aç.
ama çıkabilmişsin
basit yani.
Vatandaşlar aç. 7 tane uçağımız var.
dışarıya. Dışarıya çıkabilmişsin, geziyorsun, dolaşıyorsun.
7 tane uçağımız var.
Şükür hamdolsun.
Ha?
Nasıl yani insanların ayakları olması, dışarı çıkmaları AK Parti'nin meziyeti mi?
Hiç dediğini anlayamadım ki ben.
Siz iyi duyuyorsunuz. Güzel uydurlarsa sen de öğreniyorsun böyle.
Aç interneti bak, Cumhurbaşkanı'nın kaç tane var?
Hanımefendi devletin onlar, ona ait değil. Devletin.
Hangi devletin 7 tane uçağı var? Herkesinki devlet.
Her devletin var hanımefendi.
Hangi devletin? Bir git Almanya'yı aç.
Siz öğrenmişsiniz, başka bir şey değil.
Hayır.
Sen nerede yaşıyorsun? Almanya'da mısın?
Hayır, Alman, ben hepsini takip ediyorum.
Ben de takip ediyorum. Ben Avrupa'da yaşıyorum.
Alman hükümetinin Bir tane uçağı var.
Böyle bir şey yok. Bir tane uçağı olur. Helal olsun.
Kışlık sarayı var.
Eskiler ne yaptı sana? Çalıştı mı?
Sonbahar yazlığı yaptırıyor.
Çaldılar.
Ahlat'ta sonbahar yazlığı yaptırıyor. Yetmedi.
Hanımefendi.
Devlete yaptırıyor, devlete ablacığım.
Devlete
Lazım mı? Devletin böyle bir şeye ihtiyacı mı var?
Lazım ki yaptırıyor, lazım ki.
Çok mu lazım? Uçak çok mu lazım?
Lazım demek ki.
Devlete lazım hepsi.
Saray değil o.
Tabii lazım.
Devlet kontrolü.
Ne lazım?
Hayret bir şeysiniz ya.
Devlete kışlık saray mı lazım?
Saray
Yazlık saray, kışlık saray mı lazım?
devlete lazımmış, yaptırıyor.
Demek ki lazımmış derken ne gibi bir ihtiyacı var şu an devletin buna?
Nasıl yok mu şu an?
Ne gibi bir ihtiyacı var? Söyleyin. Soruyorum, ben soruyorum. Ne gibi bir ihtiyacı var?
Devlet kullanıyor orayı şimdi.
Yürümüş gitmiş. Bitmiş. Sen hala diyorsun ki şöyle değil kardeşim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Burada şu var.
Ne var abi?
Bizde açgözlülük var. Adam
Değil abi, ben iki bak dinle dinle.
Senin için demiyorum ben bunu.
Ben
Patronlar için söylüyorum.
2 milyar 400 aylık alıyorum ben. 4 nüfusum ben değil mi? Benim elektriğim gelmiş 200 lira. Suyum gelmiş 180 lira.
Kardeşim, haklısın sen.
Doğalgazım 300 lira. E ben ne yiyeceğim kardeşim?
Bak şimdi onda haklısın da. Şimdi burada kafasına geliyor hemen adam zam yapıyor. İşte bu halkımızdan ileri geliyor. Sen değil. Tepedekiler yapıyor.
Gözünü seveyim.
Kardeşim bana bakar mısın?
Millet artık,
Devlette denetim olur. Denetim ve kontrolü olmayan devletin çivisi çıkmış, sahibi yok. Herkes atını alan Üsküdar'a devam ediyor. Yolu, toplumu aldatmayın.
Ama seni beni denetliyor değil mi?
Hatalı yönleri çok.
Seni
Ben parti olarak konuşmuyorum.
İşbirliği yapmış mafyayla yani.
Tabii
bu kadar rezillik olur mu?
Adım atamıyoruz, adım.
Bir sürü fotoğraf çıktı ya.
Sedat Peker neler açıklıyor? Bunları dinlemiyor musun?
Sedat Peker kim ya senin dediğin adam?
İşte kim? Ben de onu diyorum. Hapisten çıkan adam. Hapisten çıkan adam.
Neden Rize'de konuşturuldu o zaman?
Tamam hanımefendi.
Neden Rize'de konuşturuldu?
Ne?
Rize'de neden konuşturuldu? Devletin adamı olarak neden konuşturuldu Rize'de o zaman? Sedat Peker Rize'de devlet adına miting yaptı. Neden?
Serbestlik var ya, hürriyet var, herkes konuşabilir. Serbest.
Ama şimdi kim diyorsunuz ya Sedat Peker? O zaman devlet adına miting yapmıştı.
Çıkan birisi.
Tamam, o zaman devlet adına Rize'de miting yapmıştı. Tamam.
Parayı bastın mı onlar konuşur. Şimdi diyelim ki bana parayı versinler, konuştursunlar. Misal.
Şerefi olan bir insan, Türk devletini seven bir insan konuşmaz. Hanımefendi konuşmaz.
Ama AKP lehine konuştu.
Öyle adamlara inanmayın. Orada Araplar bak. Şimdi geliyorlar Türkiye'ye.
Sahtekar Arap öyle mi?
Öyle şeylere
Afgan, Suriyeli koymuş şu an bizi mülteci yapıyor. Biz burada iş yapıyoruz biliyor musun?
Yani şu anda kendi ülkemizde mülteciyiz.
Adamlar bize var ya mülteci diyor.
Kendi ülkemizde şu anda mülteciyiz.
Bu Türkiye'de adalet yok.
Burada işi yapıyorum ben. Ben şu anda burada işi yapıyorum.
Bak ben Benim kardeşlerim şu an hapiste.
Kendi ülkemizde şu anda mülteciyiz biz.
Ya.
Bak hapiste Afganlar çalıştırıyorlar.
Bak bir dakika abla. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şu anda 70 tane Afgan bizde çalışıyor biliyor musun? 70 tane Afgan. 70 tane Afganın yüzünden şu anda 5 tane amcam oğlu 5 yıl hapis yediler. Ceza aldılar. 5 yıl ceza aldılar. Diyor ki mülteci. Mülteci ülkesi.
Hazır televizyon gelmiş, derdini anlatsın vatandaş, öyle değil mi?
Siz mi? Niye?
Dünya kirasını veriyor. Buraya toplamaya hakkı yok senin. Hadi abi sen
Burası yol. Yol burası. Yolu
Parasını veriyorlar yani buraya. Ondan sonra millet...
Tamam orayı ayrı bir alalım.
Olsun dur burada. Hiçbir yere gidemezsin. Milletin laf bırakmayacaksın. Buyur bak şöyle.
4000'in üzerinde olmalı.
4000 üzerinde yaparlar mı?
4 ay 5 ay sonra o da hükmünü getirir. Bu enflasyon bu hızla giderse.
Peki 4000 yaparlar mı, 4000 üzeri gibi bir rakam?
Eğer seçim yakınsa, erken seçim düşünülüyorsa yapacaklar. Hatta 4500 de yaparlar. Ama 2023'ü beklerlerse o zammı yapmazlar. Bence değil. Enflasyona bakarsanız yeterli değil. Dediğim gibi 4000 lira olsa şu anda, ben önce şunu söyleyeyim, ben iktisat mezunuyum. 4000 lira şu anda verilse 3 ay sonra bu hükmünü yitirir. Çünkü %50 enflasyon var. Şurada soralım, 15 kişi var. TÜİK'in açıkladığı %20 enflasyona inanan var mı burada?
Hayır.
Abi stok yapan para kazandı. Stok.
Ben bir şey sordum. TÜİK'in resmi kuruluş, yani senin benim vergilerimle oluşturulmuş bir kamu kurumu var. Ve buna göre de emekliye, işçiye, memura zam veriyor. O oranda veriyor. TÜİK diyor ki 21 enflasyon var diyor. Hayat pahalı bir yılda. Burada inanan var mı ona?
Şimdi açıklanmadan konuşmak yerinde değil. Zam açıklansın ondan sonra. Sen şimdi gelişi güzel konuşuyorsun. %21.
Gelişi güzel konuşmuyorum.
Belki
%20 inanıyor musun? Bir soru soruyorum.
%30, belki %35.
Belki değil. Belki
Hayır, TÜİK'in istatistiğini soruyor şu anda. TÜİK bir veri açıkladı.
Nasıl?
Pazara çıkmıyor musun?
Her zaman çıkıyorum.
Kaçtır sence bir yıldaki enflasyon oranı kaçtır pahalılık?
Nasıl?
Sen
Enflasyon nedir biliyor musunuz?
Enflasyon nedir? Evet, güzel bir soru.
Ya enflasyon ne demek? Hayat pahalılığı demek.
Evet.
Ki kaçtır yüzde?
Pahalılığını bilmeyen var mı?
%20 mi arttı sence?
Ya ben emekliyim.
Ben de emekliyim.
Dinle beni. Ben emekliyim. Şu kadarını söyleyelim. Bir günlük emekliliğimin bir günlüğüne 50 tane ekmek alabiliyorum. Açım diyenler yalan söylüyor bunu.
Ben de sana bir örnek vereyim.
Bu kadar yani.
Dinle sen. Ben de sana bir örnek vereyim.
Evet.
Dinleyin.
Emekli maaşı kaç para?
Bir dakika teyze, müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Tekrar söylüyorum.
Ben emekli olduğumda ilk aldığım aylık 2 tane asgari ücretti. Hatta biraz geçiyordu. Anladın mı? Bir dakika, bir dakika.
Tamam, senin şu maaş durumun belki yüksek olabilir.
Evet, tavandan ödedim.
onu Diyorsun.
Sigortamı tavandan ödedim. İlk aldığım aylık, emekli aylığım 2 asgari ücretti.
Evet.
Şu anda bir asgari ücret. O bir asgari ücreti birileri cebine koydu. Sen düşün, otur, tamam mı? Burada şeylik yapma millete.
Ben bir şey yapmıyorum.
Hiçbir şeyden haberin yok.
Gerçek.
Senin verdiğin oyla bu kadar millet sıkıntıya giriyor.
Evet.
Düşün, otur düşün.
Yani %50, %50 enayi.
%50 enflasyon var.
%50 enayi, bir siz akıllısınız, öyle değil mi?
Enayi demedi. Dedi mi?
Şu Şu hükümete
öyle bir laf çıktı mı ağzımdan benim?
Öyle deme.
Öyle bir şey.
52 oy verilmiş.
Öyle bir şey çıktı mı ağzımdan?
Bu iş sandıkta biter o zaman.
Ben %50 enayi dedim mi? Sen diyorsun.
Nasıl?
Ya burada millet ölüyor açlıktan. Ölüyor. Yürü be, yürü be. Onu biliyorsunuz mu siz? Ne bahsediyorsunuz siz? Nasıl ölmüyor? Nasıl?
Yiyorlar, içiyorlar.
2 milyon 4 milyon var. Kiralar kaç para? Onu biliyorsunuz mu? He? Yemek yağısı bilmem kaç para?
Şu kadarını
Ha?
Seni Bak, bir dakika.
saygı duymuyorum.
Kim ne biliyor?
Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Seni birisi aldatabilir. Bir defa, iki defa, üç defa. 11 tane seçim oldu. 11'inde niye kazanıyor?
Senin Tayyip çıkmadı mı? Beni aldattılar demedi mi?
Millet enayi değil. Bu kadar.
Aldatılan var ya, aldatılan ben değilim.
Konuşmaya gerek yok.
He.
Ben vatandaşın derdini dinliyorum. Gel sen de konuş.
Sizler insanları birbirinize düşürüyorsunuz.
Gel konuşmak istiyorsan konuş. Gel. Tamam ya bak, provoke edeceksin diye düşüyordun. Hadi önüne bak. Hadi işine.
Gerçekleri ortaya koyacaksın. Bak bugün mesai saati değil mi? Herkes çalışması lazım. Şuraya bir çekin. Ne kadar kalabalık. İşsizler insanlar. Paraları yok, cepleri yok. Tamam mı? Git bakalım bir Avrupa ülkesine, gelişmiş veyahut da bir ülkeye bu kadar kalabalık görür müsün mesai saati içerisinde? Göremezsin. Ben gezdim.
Peki Yerine biri var mı da onun yerine biri var
yoktur. Zor yürüyorsun, zor. İşsizlik var. Yoksulluk var. Emekliler 2500 lira, 1500 liraya geçinmeye çalışıyorlar. Kiralar zaten 2500-3000. Tamam, benim nefesim bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür.